Bir kamyon gördüm. Sana ilk kez bunu söylüyorum. Sana söylüyorum. Belen'den aşağı iniyoruz. Bir kamyon gördüm. Yanına bir kamyon daha yanaştı. Biz de duruyoruz. Herhalde dedim. Ya bu iki kamyon şey yapacaklar yani, yani bir muhabbet ediyorlar. Böyle çünkü yardım konvoyu yazıyor. Belen'den birkaç kişiyi çağırdılar. Böyle gel dediler. Açıp vermeye başladılar. Ben işkillendim. Oturdum, bekledim orada arabada. Bir şey var dedim. Adamlar Hatay'a gelmeden yardımı bırak yapmış gitmiş yani. O sıkıntıya girmek istemiyor kamyoncu. Yardım yollamasınlar şu an. Yardım yollamasınlar. Bizler istemeden, AFAD istemeden, Ahbap istemeden ya da herhangi bir kuruluş, herhangi bir dernek, gönlü güzel insanlar istemeden yollamasınlar. Benim telefonum geliyor dakika başı. Biz kamyon gönderdik. Ben nereye alacağım onu? Bir, bir dakika sonra başka bir şey var. Abi biz hatırımızı kırma, üç tane kamyon. Ya nereye alacağım? Ne, ne yapacağım? İşte giysiler topladık. Giysiler ikinci el. E oradaki insanlar üşüyor, marka mı verelim? Ya marka değil, buradaki insanların da onuru var. Yani hastalıklar var, virüsler var. İnsana yardım yaparken senin kıyafetini neden vereyim? Bunu anlatamıyoruz dostumuza. Onun için ne olur buraya şu anda yardım yollamasınlar. AFAD'la, valilikle görüşmeden, onay almadan hiçbir şekilde yardım yollamasınlar. Eğer onay almış olsalardı o iki kamyon oraya yüklerini boşaltmazdı.